Profesyonel bir proje yöneticisi olarak milyon dolarlık projeleri planlayarak ben paramı kazanıyorum. Ve bir gün kendime şu soruyu sordum. Ben bu metotları neden kendi kişisel hayatımda kullanmıyorum ki? Aldığım sonuçlar inanılmazdı ve hayatımı çok değiştirdi. Bugün sizlerle mutlaka bilmeniz gereken iki metodu ve kullanabileceğiniz ücretsiz uygulamaları paylaşacağım. Zaman damgalarını sevenler açıklama kutusuna bakabilir fakat ben size öneriyorum ki bu videoyu atlamadan izleyin. Çünkü hayatınızı gerçekten değiştirmek istiyorsanız bu videodaki kullandığım misalleri anlayabilmek için baştan sona kadar izlemelisiniz ve odağınızı kaybetmemelisiniz. İlk paylaşacağım yöntemin adı Work Breakdown Structure, yani iş kırılım yapısı. Bu kavram 1957'de Amerikan Savunma Bakanlığı'ndan geliştirildi. Aslında yöntem çok basit ama o kadar da etkili. En üst seviyede hedefinizi belirlersiniz. Normalde buna deliverable yani çıktı denir ama bu video için içimdeki mükemmelliyetçiyi bir kenara bırakacağız ve sadece amaca odaklanacağız. Hedefimiz için bir örnek verelim. 3 ay içinde 30 bin lira biriktirmek istiyoruz. Eğer doğru hedef nasıl koyulur diye bilmiyorsan bu videoyu kesinlikle izlemelisin. Hedefini belirledikten sonra bunu kategoriye ayırmalısın. Buna level 1 diyoruz. Ve tam olarak burada da ilk ücretsiz uygulamamıza bir göz atalım. Trello. Bu Kanban panosunu ben kendi hayatımda da kullanıyorum ve basit bir iş kırılımı oluşturmak için harika. Ve burada da açık olmak gerekirse burada anlatacağım yöntem tabii ki çok basitleştirilmiştir. Çünkü proje yönteminde bu çok daha kompleks, çok daha detaya iner. Fakat şu anki kişisel hayatımızda uygulamamız istenilen metot için biz basitleştirilmiş yaklaşımımızla devam edelim. Şimdi birinci level'a dönmeden önce hedefe tekrar bir bakalım. Kendimize şu soruyu soralım. Bu hedefe ulaşmak için ne yapmalıyız? Cevabını bulduğumuzda yeni liste ekleye tıklıyoruz. Tabii ki de ilk olarak bir birikim yapabilmek için bir işe ihtiyacımız var. İkinci olarak paramızı güvenli bir yerde tutabilmek için bir tasarruf hesabı diyelim ona. Üçüncü olarak harcamalarımız ve dördüncü olarak para transferi. Bunlar bizim level 1 listelerimiz olsun. Şimdi bir geri adım atalım ve komple listeye ve hedefe tekrardan bir bakalım. Şimdi her şeyin nasıl bağlantılı olduğunu ve o listedeki aktiviteleri nasıl hedefe bağlı olduğunu görebiliriz. Yani her şeyi yaptıktan sonra hedefimize de ulaşmış olacağız. Fakat o level 1'deki listemiz yeterli değil. Bir alt seviyeye inmemiz gerekiyor. Yani level 2'ye. Tekrardan hedefimize bir göz atalım. 3 ayda 30 bin lira para biriktirmek. Bu bir ayda 10 bin lira ya da her hafta 2500 lira biriktirmek anlamına geliyor. Şimdi birinci listeye yani iş adındaki listeye bir dönelim. Eğer tek bir işle ayda 10 bin lira biriktirebiliyorsan çok güzel. Sadece bir kart ekle ve ona iş A yaz. Bir işle o kadar biriktirmek mümkün değil diyorsan iş B yaz ve ona da bir kart ekle. Yani buradaki demek istediğim şey, eğer bir ayda 10.000 lira biriktirmek istiyorsan ona göre de işlerini seçmen gerekiyor. Tabii ki de ek iş yapmak mecburiyetinde kalabilirsin. Bir sonraki listeye geçelim. Birikim hesabına. Bir birikim hesabın var mı mesela? Bu soruyu kendine sor. Yoksa Trello içinde, yani uygulamamız içinde bir kart oluştur. Kartın adını da en iyi seçenekleri karşılaştır koy. Bu konuda Forbes'tan faydalı bir sayfa ekledim açıklama kutusuna. Tabii ki burada Amerikan banka hesaplarınızı göze alıyoruz. Fakat bu tabii ki sizin bu konuya değinmeniz için, bu konuda bilgilenmeniz için ilk kaynak olarak görebilirsiniz. Bilgilendikten sonra, yani karşılaştırdıktan sonra seçilen hesabı aç diye yeni bir kart ekleyin. Şimdi tabii ki üçüncü listemize geçebiliriz. Harcamalar. Aylık ne kadar harcadığınızı biliyor musunuz? Bir makaleye göre ortalama bir Amerikalı 6500 dolar her ay harcıyor. Bunun yarısı sadece kira ve ulaşım için gidiyor. Muhtemelen tahmin ettiğiniz gibi harcamalar listesine çokça kart eklememiz gerekiyor. İlk kartımızın adı tüm harcamalarını belirle. İkinci kartımızın adı harcamalarınızı analiz ediniz. Üçüncü kartımızın adı harcamalarınızı azaltınız. Ve son olarak bütün yaptığınız eylemleri tekrardan gözden geçiriniz. Her şeyi ekledikten sonra level 1'e dönüyoruz ve son listemize bakıyoruz. Para transferi. Yani her maaş aldığınızda para transferi yapmanız gerekecek eğer hedefimize, yani 10.000 lira bir ayda, 30.000 lira 3 ayda ulaşmak istiyorsanız. Bunu tabii ki manuel olarak yapabilirsiniz ya da otomatik yapabilirsiniz. Ben her şeyin otomatik olmasının taraftarıyım ama bunu otomatik olarak yapmak istiyorsan tabii ki bir faaliyet gerekli. O yüzden yeni bir kart eklememiz gerekiyor. Onun adını da otomasyon kur olarak belirleyelim. Şimdi tekrar genel yapıya bakarsak 3 tane level'ımız olmuş oluyor değil mi? Yani level 0 hedef, level 1 aşamalar, level 2 de görevlerimiz. Eklediğimiz kartlara da teker teker tıklayıp daha detaylı bilgiler ekleyebilirsiniz. Hatta ve hatta ekip arkadaşlarınızla ekleyebilirsiniz. Yani demek istediğim, keşfedilecek o kadar çok özellik var ki ama bizim kullanım seviyemiz için gösterdiğim şeyler yeterlidir. Ya ben size şunu söyleyebilirim. Başarılı olmak için veya hedeflerinize ulaşmak için doğru bir iş kırılım yapısı, yani gösterdiğimiz şekilde neredeyse her şeyin %90'ı. Ve bu yüzden bunun kurulumu için zamanınızı ayırın. Çünkü bir sonraki metodumuz zaman çizelgesi. Ona da şimdi gelelim. İkinci yöntemimiz Gantt Chart.
Videonun sonunda bu şekilde görünecek. Work Breakdown Structure ve Gantt Chart'ın en güzel özelliği birbirine entegre olabilmeleridir. Birkaç saniye içinde size Gantt Chart'ın nasıl bir iş kırılım yapısından kolayca yapıldığını göstereceğim. Sadece saniyeler içinde. Ama ona geçmeden önce tabii ki teorisini anlamanızı isterim. Şimdi iş kırılım yapısında, yani Trello'da gösterdiğimiz şeklinde listemiz ve kartlarımız var. Listelere biz şu an aşama diyoruz ve içindeki bulunan kartlara görev diyoruz. Şimdi tekrar Trello'ya dönelim ve Gantt simgesine tıklayalım. Özellikle ücretsiz versiyonunu kullanıyorsanız, ki ben de öyle kullanıyorum, Power Ups kısmına tıklamalısınız. Benimki şu an zaten aktif edilmiş, yani tekrar aktif edemeyeceğim ama sen daha aktif etmediysen şunlara bakmalısın. Power Ups'a tıkladıktan sonra Search kısmına, yani arama yerine basın ve oraya Gantt yazın. Ben Plucker adlı bir uygulama kullanıyorum. Onu bulduktan sonra kolayca Activate, yani aktivasyon butonuna basın. Şimdi o simgeyi görebiliyorsun ve üstüne tıklayabiliyorsun ve yeni sayfanız açılıyor. Sol tarafında şimdi Trello'da oluşturduğumuz aşamalar ve görevler hemen görebileceksiniz. Bu otomatik olarak bir uygulamadan diğer uygulamaya geçmiş bulunmakta. Ve şimdi de görevleriniz için kolayca zaman çizelgesini ayarlayabilirsiniz. Birinci opsiyon olarak işaretleyiciyi sürükleyebilirsiniz. Fakat ben mouse'u pek kullanmayı <laughs> sevmiyorum. O yüzden siz de süreye tıklayabilirsiniz ve manuel olarak süreyi seçebilirsiniz. Yani direktman oraya yazarsınız. Uygulamada geri kalanını otomatik olarak hesaplıyor. Bunu her görev yapmak için çok önemli. Şu bulunduğun aşamada her proje yöneticisinin sıkıntı çektiği noktaya geliyorsun yavaş yavaş. Görevleri daha verimli olabilmek için paralel hale getirebilirsin. Ama bazı durumlarda bu mümkün değil. Mesela birikim hesabı listesinde. Çünkü ilk olarak yüksek getirili hesapları karşılaştırmalıyız. Sonra seçimimizi yapıp açmalıyız. Yani bu basit aşama için bile görevlerinizi sadece sırayla tamamlayabilirsiniz. Yani paralel çalışmak her zaman olmuyor. O yüzden zamanınızı doğru değerlendirin ve doğru ayırın. Bunu her görev için yaptıktan sonra zaman çizelgeniz, yani Gantt chartınız tamamlanmış bulunuyor. Ben her gün görevlerimi hedeflerim doğrultusundan yürüdüğünden emin olurum. İlerleme sıkıntıları varsa ya da öğrendiğim yeni enformasyon varsa onları direktman Trello, yani Kanban board'una detay kısmına eklerim. Böylece önünüzdeki görevlerinizden de çok daha emin olabilirsiniz planlarken. Bunu bir süre yaptıktan sonra problemleri ve hedeflerinizi ele alış şekliniz bile tamamen değişmiş olacak. Ayrıca ilerledikçe hayatınızın kontrolünü geri elinize alırsınız ve ertelemeye yer bırakmazsınız. Benim bu yöntemle ilgili düşüncem şu. Tabii ki her hedefi ya da her aktiviteyi bu kadar detaylı planlamak gerekmiyor. Ama doğru bir planın nasıl oluşturulduğunu ve sadece bu iki basit örnekle nasıl takipleyebileceğinizi, ne kadar kolay olduğunu görmek için harika bir yol. Zamanla buna alışacaksınız ve iş kırılım yapısını bile bazen kafanızda yapabileceksiniz. Tabii ki daha kompleks hedefler için, daha kompleks aktiviteler için yine aynı şekilde bunlar gerekli. Fakat zamanınızı nasıl planlayacağınızı, kimle nasıl vakit geçirebileceğinizi, daha çok hepsini bunları derinlemesine değerlendirebilirsiniz. Ve son olarak hayatınıza daha fazla rutin, daha fazla yapı kazandırdıkça ilk işinizi kurduğunuzda işler sizin için çok daha kolay olacak. Çünkü gösterdiğim uygulamalarda bile kolayca çalışanlarınızı davet edebilirsiniz. Onlara görev verebilirsiniz, tedarikçileriniz varsa teslimat tarihlerini belirleyebilirsiniz. Yani kısaca kişisel hayatınızı geliştirdikçe profesyonel hayatınızı da geliştirmek için süper bir yol. Sizin bu konu hakkında ve bu yöntemler hakkında düşünceleriniz nelerdir? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Benim için çok önemli olan şey sizlerin bu videoları faydalı bulmasıdır. Eğer videolarımı nasıl daha geliştirebileceğimi biliyorsanız onları da yorumlarda lütfen belirtin. Takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.